Bonibonlarla başarının sırrını almak istedim Ömer Faruk.
Birazcık ciddi olabilir.
<laughs> Çok saçma. Hocam bu okyanusta bir damla olmak önemli bir şey. Meziyet. İnatla çalışmaya devam edenler kazanıyorlar. Tuzak soru. <laughs>
Bunları hocam kesmeyeceğim.
Dur dur ya, ikincisi neydi? E senin şey kesildi diye bunlar hep başımıza geldi. Ben de sana suç atayım Ömer Faruk.
Hocam bu arada harika bir sondu.
<laughs> Vallahi sağ olsun. Birisi de yarın bir gün benim makalem okur. Bir şey yapabilire dair bir inancım gerçekten var. Bu yakışıklılık gidecek Ömer Faruk.
Aha, şimdi ben de hemen konuyu değiştiriyorum böyle noktalarda.
Ben sana yüklendim, hep konu değiştirdim Ömer Faruk.
<laughs> Evet, evet, hemen bir sonraki soruya.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Evet. <laughs> Beğenirseniz seviniriz.
<laughs>
Bugün çok farklı bir röportajla beraber ve çok eğlenceli olacağına ben eminim. Çünkü bugün Behçet... Merhaba arkadaşlar. Bugün çok daha güzel ve eğlenceli bir röportajla beraberiz. Aslında çekmeden bunu söylemem biraz iddialı ama hocamızdan dolayı bunu söyleyebiliyorum aslında. Kendisini bence birçoğunuz tanıyorsunuzdur. Ee, AkademikLink YouTube kanalı var aslında. Benim de favori kanallarımdan biri. Hatta en favori kanalım. Öyle de diyebilirim.
Aa, süper bak. Bir eminim bir sonraki çekimlerde başkası çıkınca bir de onun aynısını diyeceksin Ömer Faruk.
<laughs> Yok hocam ya, bunu hiç demedim yani. Ama hocam şöyle bir şey var.
Teşekkür ederim.
Bence YouTube'a çok güzel bir renk kattınız.
Çok sağ olun.
Hem bilimsel yönüyle aktarıyorsunuz. Yani bir akademisyenin gözünden bakış açısını aslında öğreniyoruz. Hem bazı problemlere değiniyorsunuz. Bence harika bir kanalınız var. Bunu da zaten arkadaşlar açıklamaya ekleriz, yorumlara sabitleriz. Oradan da ulaşabilirsiniz kanalına hocamızın.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şimdi hocam benim size sormak istediğim çok güzel şeyler var. Ee, daha önce kanalda böyle çeşitli hocalarımıza röportaj yapmıştım ama daha çok tıp ve klinikle alakalıydı onlar. Şimdi burada bir akademisyen olmakla alakalı bazı sorular sormak istiyorum. Çünkü benim de fark ettiğim belli problemler var aslında.
Tabii.
Hani göründüğü kadar güzel olmayabiliyor.
Hı hı.
Yani mesela ünvan anlamında çok hoş oluyor ama aslında onun bir zorlukları var. Oraya giden bir zorluklar var. Bir de sistem anlamında da bence az biliniyor birçok şey.
Tabii.
Bunları aslında sormak istiyorum. Özellikle lisede izleyen liseli arkadaşlarımız da merak ediyor olabilirler. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Ömer Faruk o nasıl bir geçiş? <laughs> Bir de nasılsınız da bak şurada sorularında vardı. Nasılsınız da var.
Hocam Instagram'da sormuşlar nasılsınız?
<laughs> İyiyim.
Hocam özellikle iki bin yirminin favori sorusu bu olabilir. Nasılsınız, iyi misiniz yani?
İyiyim, iyiyim. Bir sıkıntımız yok. Güzel şekilde gidiyor. Ben öncelikle çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Hem güzel sözlerin için hocam, hem de beni davet ettiğin için. Seninle tanışmak da çok güzel oldu. Çok güzel bir şey ortama da getirdin beni. Umut ediyorum ki faydalı bir içerik de üretiriz seninle birlikte.
İnşallah hocam. Ben de güzel olacağına eminim aslında. Şimdi hocam benim ilk sorum şu. Akademisyen olmaya nasıl karar verdiniz? Yani küçüklükten beri ben hani ileride üniversitede devam edeceğim, araştırmacı olacağım diye mi düşünüyordunuz yoksa bu e, süreçte mi gerçekleşti?
Ya abi çok ilginçtir. Ben lisede çalışkan bir adam değildim. Ee, hani o dönemki ergenlik dönemi ne dersin böyle hani herkesin isyankar dönemi olur ya, ben de birazcık daha uzun sürdü tahminim.
Hı hı.
Ancak üniversiteye girdikten sonra şeyim değişti benim.
Hı hı.
Profilim çok hızlı değişti. Hani açık söyleyeyim, ondan önce kavgacı falan bir tiptim ben. Böyle saçma sapan bir tiptim. O gördüğünüz gibi hani çocukların arkadaş olmak istemeyeceği arkadaşlar vardır ya, onun gibi bir şeydim. Çok kötü, aklınızda kötü şey olmasın da <laughs> yani saçma bir tipmişim.
Hocamızın hızlı zamanları.
Evet. <laughs> Hızlı derken bir hızım da yoktu da. Ama üniversiteye girdikten sonra ortam çok hoşuma gitti. Hocaların o anlatması falan böyle. Yani dedim ki tamam ben bu ben bu olacağım. Ondan sonra ben acayip çalışmaya başladım. Yani orada çok sosyal bir kişilikten, o çok sosyalden az sosyale bir hızlı dönüşüm oldu. Oturdum çalıştım, ortalama kastım falan fişman.
O ortam benim çok hoşuma gitmişti açıkçası. Hani orada anlatan kişi olmak falan filan ama akademisyen olduktan sonra asıl ortamın olmadığını da fark ediyorsun.
Hmm.
Yani asıl işi anlatmak, hocalık yapmak değilmiş. Başka işleri varmış. Ama o, o gün yani şeydim ben böyle Ömer falan bakınca ya demiştim ne güzel iş. İnşallah ben de olurum. Öyle oldum.
Benim de bir adımın önünde bir şeyler olsun, bir kürsüm olsun, öğrencilerim olsun vesaire. Böyle bir şey istediniz hocam o zaman.
Ya o şeye takılmadım. Bu tuzak soru. <laughs>
Yakaladım hocam.
Ya adamın önünde hani doçent olsun, profesör olsun gibi bir şey açıkçası o dönem aklıma gelmemişti. Tabii işin içine girince hani onlar da sıfatlar da önemli ama hani ondan önce şey hoşuma gitmişti.
Hmm.
Yani hatta çok gençlerle birliktesin, onlara bir şey öğretme fırsatı. Yani böyle idealist bakıyordum. Şimdi öyle bakmıyorum. Gençlere bir şey öğretim falan umurumda değil. <laughs> Parama bakarım. <laughs>
Hocam şaka, şakaydı değil mi bu kısım?
Şaka tabii. Kanalın gelirlerini de başlıyoruz. Onu da belirteyim. Dolayısıyla paylaşayım.
Evet hocam, o bence harika bir özelliğiniz ve hani benim de bayılarak izlediğim şey.
<laughs> Teşekkürler hocam. Bak sen söylemedin, arada kendi reklamımı yapmak zorunda kaldım hocam. <laughs>
Şimdi hocam e, dediniz ki üniversitedeyken böyle bir hayalim oluştu ve gittiniz peşine ve şu anda akademisyen oldunuz bence.
Evet.
Gayet de güzel devam ediyorsunuz maşallah.
Çok teşekkürler.
Şimdi hocam sorumuz şu. Gene olsa gene böyle bir tercihte bulunur muydunuz?
Ya bu zor bir soru. Bulunurdum ya, akademisyen ben olmak çok gerçekten hoşuma gidiyor. Zorlukları var, sıkıntıları var, mutlaka değineceğiz de onlara.
Hı hı.
Yine de bulunurdum yani. Zaten akademisyen olmasam benim ikinci hedefim şuydu. Bir masanın başına geçip iki tane kupa koymayı düşünüyordum. Arkamda Türk bayrağı, bonibonlarla başarının sırrını almak istedim Ömer Faruk. <laughs> Ya şu Ömer Faruk'un şu videosu, ilk videosunu bir izleyin Allah aşkına. Adam iki tane kupa koymuş. Arkada Türk bayrağı, dedim bu herhalde Dışişleri Bakanı. <laughs> Bak o ciddiyetle bir de bonibonları alıyor. Yere diziyor arkadaşlar diyor. Bonibon başarımızı anlatan çok güzel bir örnek. <laughs> Ömer Faruk. Niye böyle video çektim anlamadım. Ben tekrar konuya dönüyorum. O videonun da bir görüntü şuraya koy. Bonibonu koyman. Hani Dışişleri Bakanı gibi masaya oturman.
Hocam evet, birazcık ciddi olabilir.
<laughs> Çok saçma. <laughs> Ah, tekrar konu soruya dönüyorum. Hayalim oydu. Bir hayalim. <laughs> Diğer hayalim de şu. Akademisyen olmak hakikaten benim için hani şeydi. O gördükten sonra şu anki hayatıma da baktığımda hani güzel iş hocam. Şu açıdan güzel iş. Yapacak insanlar bilmiyorum sorunun içinde var mı? Hani yapacak insan şöyle bir özelliği olması gerekiyor. Ben ilk hayalim şuydu, açık ve net söyleyeyim. Hani böyle alana gideceksin, veri toplayacaksın, öğrencilerle, gençlerle bir arada olacaksın falan fişman. Ama ben normalde de kendi kendime kalmayı seven bir adamım. Yani kendi kendime düşünme, kendi kendime konuşma falan işlerini yapan birisiyim ben.
Hmm.
Akademisyen bunun için çok uygun. Çünkü kendi kendinize genel itibariyle düşündüğünüz, kendi kendinize okuduğunuz, sonra tekrar fikirleri zihninizde hep oluşturduğunuz bir süreç. Şey demeyeyim hani yanlış anlamasam, belli düzeyin üzerindeki akademisyenlere bakarsanız iki tip akademisyen var biliyorsun. Yatan, çalışan. Çalışan akademisyenlerde hep şunu görürsün, açık ve net konuşma. Hani konuşursun, bazen adam seni dinlemez, kafa gider. O düşünmeye başlar. Hani bu benim hoşuma gidiyordu. O bir şeyler okurken şu da çok hoşuma giden bir duygu. Okuyorum böyle adam bir şey bulmuş, anladın mı? Vay be diyorum, nasıl düşünmüş de bulmuş.
Hmm.
Ve okurken hayranlık falan duyuyorum. Mesela acayip bir zevk veriyor bu bana. Bu yönü çok hoşuma gidiyor. Öğrencilerle bir arada olmak gerçekten çok hoş bir şey. Yani adam bir şey söylüyorsun, gözündeki pırıltıyı görüyorsun. Yani klasik olacak ama hani O adam böyle hani bir şeyin değiştirebildiğini görüyorsun hayatında.
Evet.
E tabii ama diğer öğrenciler de oluyor ama hani bunlarla motive olan adam için bence muazzam bir meslek yani.
Evet. Hocam şimdi zorluğuna geçmeden önce ben bir hatıramı anlatmak istiyorum. Ben şimdi hocam İngiltere'deyken böyle faaliyetlere gitmeye çalışıyordum bol bol. Ve oradaki faaliyetler arasında da molalar oluyor ve molalarda işte çerez, içecekler, işte çay vesaire, kahve, öyle bir ortam oluyor ve hani networking dedikleri insanlarla gidip tanışabiliyorsunuz. Merhaba deyip direkt konuşuyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi hocam ben oradaki iletişim sırasında da e, beni genç gördükleri için diyorlar ki sen neden buradasın? Yani genelde araştırmacılar ya da en azından doktor öğrencileri, yüksek lisans öğrencileri falan oluyor.
Hı hı.
Sen niye buradasın? Sen çok gençsin falan. Ben diyordum yani ileride iyi bir akademisyen olmak istiyorum falan. Adamın bir tanesi hocam dedi ki tıp mı okuyorsun dedi. Evet dedim. E, bence aklın varsa doktor ol dedi.
Hı.
Çok ciddi anlamda dedi ki ben de senin gibiydim dedi. Bak araştırmacı oldum dedi. Dedi ki ben de böyle heyecanlı bir şey sanıyordum. Böyle yeni şeyler üretiyoruz, dünyaya bir şeyler katıyoruz diye his, düşünüyordum dedi.
Hı hı.
Ama şu an araştırmacı oldum dedi. Yaptığım tek şey bana verilen görevleri tamamlamak. Aslında belli bir rutin var ve onları gerçekleştiriyorum dedi.
Hı hı.
Ve dedi ki ben senin yerinde olsam, böyle tıp gibi güzel bir fakültede olsam, e, o da tıp okumuş hocam bu arada. Kesinlikle araştırmacı olma dedi. Benim o gün hocam bayağı kafam karıştı.
Hı.
Yani aslında baktığımızda evet akademisyenler işte makale yazmak gibi belli rutin şeyleri de yapıyorlar.
Tabii.
Ama ben üretkenlik kısmının olduğunda hayal ediyordum en azından. Ama böyle birkaç kişiyle tanıştım. Türkiye'de de benzer e, tepkileri aldığım oldu.
Hı hı.
Siz ne düşünüyorsunuz hocam? Yani akademisyen olmak hayalimizdeki gibi heyecanlı mı? Yoksa o araştırmacının bana söylediği gibi aslında belli rutinleri tamamlamak mı akademisyen?
Hı. Burada hani bir şey sormak gerekiyor. Kaç yaşlarındaydı o kişi?
Hocam siz yaşlarındandır ya da biraz daha gençtir.
Yaşlı mıydı? Güzel. Çünkü şöyle bir şey var. Ben hep şunu söylüyorum kanaldaki şeylerimde de, hani hocam, kimi insanların elinde çok büyük olanaklar var. Yani halen çok varlıklıdır, bilmem nedir. Hayatta sadece istediklerini yapabilirsin. Geri kalan büyük çoğunluk için belli bir zamana kadar sistemin size dayattıklarını yapmak zorundasınız. Nedir? Bu araştırmacı gibi.
Hmm.
Hani ben bir ara benim hayatımın büyük bir kısmı hani hatta son yıllarıma kadar bile gidip milletin ağzına pamuk sokuyordum ben. Michigan Üniversitesi'ne gitmiştim.
Hmm.
Genetikle ilgili bir şey yapıyorlardı pazarlamada. Ağzına pamuk sokuyordum abi. Böyle millet geliyor pamuk sokuyorum. Oradaki bir kendim şey gibi hissetmiyordum. Lan ne güzel bilim yapıyorum ya adamın ağzına pamuk sokarken diye düşünmedim. Ama şimdi sende de aynısını yaşayacak. Derecelisin işte tıp okuyacaksın. Hocam sen de kırk eline gelene kadar kendi istediklerini yapmayacaksın. Birilerinin asistan olacaksın.
Evet.
Onlar ne diyorsa onları yapacaksın. Ama belli bir zamandan sonra, belli bir vakte geldikten sonra ben doçent oldum. Hani kendi istediklerimi yapabilir hale geldim. İşte en zevkli kısımlar burada başlıyor zaten.
Hmm.
Hani o zamana kadar belli skalar vardı, onları yapman gerekiyordu, gerekiyordu, gerekiyordu. Şimdi artık benim için şu dönem başladı. Benim kendi yetiştirebileceğim geleceğin hocaları var. Ve kendime ait bir üzerinde sorumlu olan bir laboratuvar var. Orada hocalarımla ben kendi merak ettiğim soruları çoğunlukla cevaplıyorum. Elbette bütçe sağlamak için merak etmediğim soruları cevaplıyorum ama hayatın kuralı bu. En başa dönersek, kimilerimiz için bunu çok daha genç yaşlarda yapabilme olanağı oluyor. Ailesel bir sermayeden ya da çok şanslıysanız. Geri kalanlarımız için hocam bence süreç değişmiyor. Meslek, makine mühendisliği, aklınızda böyle hakikaten büyük şeyler yapacaksınız gibi var.
Ama her şey iyi bile gitse büyük ihtimalle kırk yaşlarınızda yapmaya başlarsınız. Çünkü bir öğreneceksiniz, tecrübe edeceksiniz, yükseleceksiniz, maaşınız olacak, bir noktaya geleceksiniz. Ondan sonra istediklerinizi yapmak başlıyor. Dolayısıyla bence bu her yerde de geçerli.
Hmm.
Orada da hani bence on yıl sonra git o adamla görüş, on yıl sonra başka bir şey söyleyebilir sana. Çünkü artık kendi asistanları olacak ve kendi merak ettiği soruları cevaplayacak.
Anladım. Yani siz diyorsunuz ki sürece göre, yani sürecin belli bir kısmı böyle sıkıcı, biraz daha hani bir verilen işleri yapmak ama sonrasında üretkenlik ve şey başlıyor diyorsunuz.
Tabii.
Kendi sorumluluğunuz, kendi projeleriniz başlıyor.
Ha, aynen şey, şey örneğin şimdi senin daha çok hani üniversiteye hazırlanan öğrenciler bekliyor. Şimdi sence ya da sen o sınav soruları çözerken çok zevk alıyor muydun?
Hı hı. Yok.
Ya oturuyorsun on saat şey gibi böyle ma, hipotenüs hop hop falan yapıyorsun. O
Yani o sınav sonucu için yaptığımız şeyler vardı sıksak bile.
Aynen değil mi? Bir hedefin var. Onu yapabilmek için bu çileden geçiyorsun. Aynı şey orada da. Kazandın şimdi üniversiteyi. Bir hedefin var. Yine bir çileli süreç. Ama şunu söyleyeyim. Her sene çileler bir tık daha azalıyor. Artık on saat çalışmak zorunda değilsin de sekiz saat. Maaş almaya başladığında hani artık sürekli patates ekmek yemeyeceksin de İskender de yiyebileceksin. Hani bazı şeyler de artmaya başlıyor yavaş yavaş.
Anladım.
Bir nokta var ki artık o noktadan sonra sen artık insanlar sana güveniyor. Belli bir kariyerin olmuş oluyor. Artık kendi merak ettiğin soruları cevaplayabilir hale geliyorsun.
Hocam ayt sonrası bu nokta kaç yaşında oluyor?
Çok değişken hocam bu. Yani hani biraz şans, biraz sizin çalışkanlık düzeyiniz, biraz başarı elde edebilmek falan fişmanla değişiyor. Ama benim tahminim kırkların başı genelde insanın kariyerinde belli bir noktaya geldiği ve hani kendi istediği şeylerle uğraşmaya başladığı, başlayabildiği dönemler.
Hmm. Evet. Hocam bir de şunu soracağım.
Kaç yılın kalmış Ömer Faruk?
<laughs> Daha var hocam. Bir yirmi senem daha var galiba.
Oo, sen daha yirmi sene sürünürsün. Bütün bu yakışıklılık gidecek Ömer Faruk.
Aha. Olsun hocam ya. Ama mesela beni şurada hala motive eden bir şey var. Yurt dışında da zaten söylüyordum. Hocam ben ileride yapacağım araştırmanın milyonlarca insanı etkileyebileceğini düşünüyorum. Yani ben yapamasam bile benden sonraki kişi o alanda araştırmaya devam etse. Tabii artık çok geniş bilim dünyası. Orada herhangi bir yerde böyle bir duvara bir tuğla koymuş gibi hissediyorum kendimi.
Hı hı.
Bu beni acayip motive ediyor. Değil yirmi yıl, kırk sene bile sabrederim gibi geliyor. Siz hocam öyle hissediyor musunuz? İleride dünyayı değiştirebilecek bir şeylere, ya nasıl diyeyim, en azından o yolda olduğunuzu hissediyor musunuz?
Ya benim bak gerçekten motive olduğum şeylerden bir tanesi şu. Hocam bilgi dünyası, bilim dünyası bir ok- okyanus. Gerçekten okyanus. Acayip şanslı, acayip potansiyeli sahip birisi değilsen ki bence sende potansiyel var. Ama ben mütevazi ya da şey olmaya gerek yok. Bende yok böyle çok büyük potansiyel. Bence ben çok şey değiştiremem. Ama şundan hep farkındayım. Hocam bu okyanusta bir damla olmak önemli bir şey. Meziyet. Ben o bir damla olabilirim. Hani okyanusta bir dalga yapamam ama o bir damlayı oraya koyabilirim. Çünkü
O bir damla için hocam kırk yıl çalışmaya razı mısınız?
E tabii çünkü diğer hayat skalamda şu var. O bir damla dolanmamak var. Yani kendi keyfime bakabilirim. Her gün işte eşimle gezebilirim, tozabilirim. Mükemmel işte İskender yiyebilirim. Bizim de bildiğimiz zengin yemeği İskender olduğu için İskender'den örnek veriyoruz da. Hani bunları yiyerek de hayat geçebilir ama hayatta mutluluğun aslında baktığımızda iki özelliği var. Bir sosyal hayatınız, sosyal ilişkileriniz yani gezip tozmak değil. Bir de hayattaki bir amaç gayenizin olması. O su damlası olmak benim gayem. Ee, bu da hani minimum gayem tabii ki. O su damlası olacağıma ben hani bu çalışma devam ederse eminim. O su damlası olurum. Birisi de yarın bir gün benim makalem okur. Bir şey yapabilire dair bir inancım gerçekten var. Olmasa da olur bu arada.
Ama belki o su damlası hani o dalganın bir başlangıcı da olabilir. Belki dalga da olabilir. Hala bunların potansiyeli de var. Düşük ama var. Ama bu uğurda bence hayatı harcamaya değer.
Evet.
Zaten özür dilerim lafı bölüyorum. Yani Sabancı'nın oğlu değilim farkındaysan Ömer Faruk. Her ne kadar tost falan ısmarlattıysa da bana <laughs> şey yapacağım.
Hocam, hocam şey diyormuşum, e, İskender demenizden anladım diyormuşum.
<laughs> Sabancı falan oğlu olsam yani bu hayatı tercih etmeyebilirdim. Yani çok daha eğlenceli bir hayatım olabilirdi. Ama senin benim gibi insanda bir olanak düzeyi var. O olanak düzeyinde de gerçekçi ve bir hedefi de o gerçekçilik üzerinden koymak gerekiyor. Yatak ata binecek olsam çok net söyleyeyim. Yatak ata binerdim. Burada da seninle boş yere vakit harcamazdım. <laughs> Yatımda olurdum, şu anda gezerdim.
Oo, sağ olun hocam ya.
Ama öyle bir fırsatım olmadığı için <laughs>
Boşa vakitle oynadık yani çok şükür.
bana beş saat diyen birisiyle oturuyorum. <laughs>
Hocam belki onu koymayacaktık ya.
Ya koy diye özellikle gerçekler ortaya çıksın diye.
Hocam şimdi şunu söyleyecektim aslında. Şimdi bunlar sizi motive eden sebepler. Ben de hocam aynı şeyleri, aynı hisleri yaşadığımı söyleyebilirim. Hatta beni izleyen birçok arkadaşımız da bunun olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü bence şunu kıyaslayabiliyoruz. Bir X işini yapsanız ve bin kişiye bir şey satsanız, bir hizmet sunsanız sizi bir yere kadar mutlu eder ama bir daha üretken bir şeyler yapabilmeniz, yani tıp alanında üretkenlik tabii ki sağlıkla alakalı araştırma yapmak diyelim ya da bir mühendislik alanında bir yazılım üretmek vesaire vesaire. Üretken olmak hocam sanki milyonlarca insan etkileyebilecek gibi geliyor ve ben de benim gibi birçok arkadaşımın bunun hayalini kurduğunu düşünüyorum ben kendim en azından. Yani bizi mutlu eden şey bin kişiye ulaşmak değil de aslında bir milyon kişiye ulaşmaktır diye düşünüyorum. O yüzden önemli. Ee, ve hocam ben de çok zengin olsaydım şey isterdim. Kendi araştırma merkezimi kurmak isterdim.
Ömer Faruk iyi ki sen zengin olmamışsın ya. Vallahi saçma sapan bir yer.
Niye hocam?
Ben yatak ata bineceğim diyor. Adam araştırma merkezi kuracağım diyor. İşte senin zengin olmaman beni mutlu ediyor biliyor musun?
Hocam,
Ama benim zengin olmamam beni üzüyor. Çünkü hayallerim güzel, senin hayallerin kötü. <laughs> Yine çalışacaksın sen yani. <laughs>
hocam şöyle ya, evet çalışacağım. Büyük ihtimal parayı da öyle şeyler harcarım.
Ben yata binerdim ya.
<laughs> Hocam benim de lüks araba sevdam var aslında da bakalım ileride nasıl olur.
Neyse. Ama şemsiyeyle girişte bekliyorsun dolmuşla gelmiş vaziyette.
<laughs> Behzat hocamız gelsin de üşümesek diye bekliyordum. Motive eden sebepler var. Mesela şu ana kadar saydıklarımız bence çok harika şeyler. Ee, akademisyen olmak için gayet motive edici şeyler. Peki hocam bu değeri gördüğünüzü düşünüyor musunuz? Yani yaptığınız işin karşılığını aldığınızı düşünüyor musunuz? Ben birçok kişide de bunun almadığını düşünüyorum. Yani tıp açısından bakarsak bir araştırmacı ile hocam bir doktor arasında, mesela doktor sadece size ilacı yazıyor. Bir tanesi de ilacı bulan kişi mesela.
<laughs> Hı hı.
İkisi arasında hocam gelir farkı var ve ilacı yazan kişi daha çok para kazanıyor mesela. Bunlar sizi demotive ediyor mu ya da gördüğünüz değer?
Şimdi burada tabii hani değere bir şey atfetmek gerekiyor. Değerden beklentimiz ne? Açık ve net konuşayım. Hani elbette para hayatta önemli ama
Hem de sosyal çevrenin ben önemli olduğunu. Yani hem toplumsal hem de maddi anlamda.
ya maddi olarak tatmin etmesi hani çalışmayla bence çok mümkün değil Türkiye'de, açık ve net söyleyeyim. Dolayısıyla ama benim hakikaten çok samimi söylüyorum, böyle şey gibi olmaz ama maddi beklentim hiçbir zaman olmadı. Bir de hani maddiyatla çok ilgisi olan bir adam değilim. Hani böyle güzel kıyafetim olsun, güzel bir arabam olsun diye bakmadım hayata hiçbir zaman. Dolayısıyla oradan hiçbir zaman tatmin olmadım. Ben şuradan tatmin olabiliyorum.
Hani Türkiye'de akademisyenlik yapmak bence hani bir challenge, mücadele. O mücadele beni tatmin ediyor. Hani bildiğim doğruları şey yapabilmek, orada mücadele vermek, e, torpiller karşısında hani bir şeyleri tutabilmek, direnebilmek.
Direnmek, öğrencilere örnek olmak.
Evet evet bunlar beni tatmin eden şeyler. Ben bu kısmında tatmin oluyorum belli oranda, onu söyleyeyim. Saygı noktasında bence yine Türkiye'de genelde akademisyende bir saygı görüyorsunuz. Hani e, dolayısıyla hani o da tatmin etmeyecek düzeyde diyemem kesinlikle.
Hı hı.
Öğrenciler açısından da ben hani öğrencilerin de hani şey davranış biçiminden gayet memnunum, mutluyum. Dolayısıyla hani bu noktalardan ben açıkçası tatmin oluyorum. Eksikler var, tartışabilecek noktalar var ama şöyle makro baktığımda güzel.
Güzel ve mutlusunuz.
Ya mutlu değilim ama <laughs> niye mutlu olmamın nedeni şey değil, hani sorgulayan insan ben mutlu olabileceğini düşünmüyorum.
Hmm. Çok düşünen insanlar, evet.
Sorgulayan insanlar tabii ben de böyle çok sorgulayan falan birisi değilim ama düşünen insan mutlu olmaz genel itibariyle hayatta. Dolayısıyla o açıdan çok mutluluğu bulamayacaksın. Ben de bulamayacağım. Çoğu bunu izleyen de bulamayacak.
Hocam ben mutluyum aslında ya yani.
Ya nereye mutlusun Ömer Faruk? Dışarıda şemsiyede ıslanmışsın, güvenliğe abi diyorsun, bu, alabilir miyiz? Ben normal kimliğe gireceğim yerde bana diyor ki arkadaşım gelecek. <laughs> Böyle nasıl sen mutlu oluyorsun Ömer Faruk ya?
Hocam olsun yani, olsun. <laughs>
<laughs> on yıl sonra olmayacaksın sen de.
Hocam belli olmaz, göreceğiz. Hocam şimdi şeyi soracak.
<laughs> Bir türlü kabullendiremedim adama.
Hocam yok, ben kabul etmiyorum ve konuyu değiştiriyorum.
<laughs> Değişti.
Şimdi hocam şeyi soracaktım. Yurt dışı ile alakalı, yani hatta Instagram'da bir arkadaşımız direkt şunu sormuş. Yurt dışına gitmeden Türkiye'de akademisyen olarak başarılı olabilir miyiz? Ee, Aziz Sancar gibi demiş mesela. Tam olarak cümlesi bu şekilde olduğu için böyle aktardım.
Ya zor. Zor soru. Ee, olasılıksal olarak düşük. Yani olasılıklara baktığımızda biliyoruz ki Türkiye'den çıkmadı. Ee, her ne kadar yurt dışında çok başarılı olsa da Türkiye'de başarılı olma olasılığınız azalıyor. Yani nedeni de çok açık konuşayım, hani dürüstçe anlatayım. Ben yurt dışındaki üniversitede bulundum. Mesela iyi bir hocasınız. Ya iyi bir hoca şunu yapıyorlar hocam. Diyor ki sen bir beyinsin. Önemli bir beyinsin. Araştırma yapacaksın. Sen bir araştırmacısın. Parayla ilgili bir derdin olmayacak. altı yüz elli bin dolar yıllık maaş veriyorlardı benim oradaki hocama yani. Ve bu danışmanlık falan yapmadan veriyorlardı. İnanılmaz bir iyi bir rakam. Amerika içinde yani. İki, sekreteri vardı özel. Yani işte birisi görüşmek isterse sekreterinden randevu alıyordu. Üç, hocam bak bilim dışında hiçbir şey düşündürtmüyorlar adama.
Yani zahmetli işleri bırakabileceği aslında.
Her odağını oraya yaptırmışlar. Üç, hani çocuğunu mu okutacaksın? Hiç önemli değil. Sen öyle okul gezmiyorsun. Diyor ki biz üniversitelerimizin hocaları için seçenekler bunlar. Bunun özelliği bu. Yani sen on gün, yirmi gün, otuz günde yapacağın işi adam sana iki üç saatte yapacak hale getirmiş. Özel danışmanlar tutmuş. Senin hani ileride emeklilikle ilgili sıkıntıların mı o, o düşünüyorsun? Düşünmene gerek yok hocam. Özel servisimiz var. Servisim sana hangi en iyi yöntem olduğunu tüm hocalar için ayarlamış. Yani anladın mı? Adam şu kurguyu kurmuş. Bu beynin her dakikası değerli. Ben parayı o beyin başka işlere, çocuğun eğitimine, işte verdiği randevuyu harcamasın. Olabildiğince her şeyle bilim üretmek için harcasın diye tutmalıyımı koymuş ve bunun için çaba sarf ediyor. Şimdi Aziz Sancar bakın memleketi de çok seven bir adam o. Hani gidip şey, hala memleket için uğraşan bir adam.
Evet.
Şimdi o adam Türkiye'de Nobel alamayacağının farkında olduğu için, kendini geliştiremeyeceğinin farkında olduğu için o kadar mücadele belli bir süre vermiş, sonra gitmiş ve Nobel'i ancak oradan alabilmiş. Çünkü orada bir şey var hocam. Türkiye'de kalırsanız yani Allah var, hani bu sadece şey değil, hani sekreteriniz olması falan pişmanla da bitmiyor hocam. Türkiye'de sıkıntıların olduğu çok fazla şey oluyor yani. Abidik gubidik şeylerle uğraşıyorsunuz. Yanlış olmasın, bizim laboratuvar var. İşte daha iki gün öncesine kadar doğal gazıyla uğraşıyordum. Ondan dört gün öncesine kadar duvarını boyamasıyla uğraşıyordum. Ondan kırk üç ay öncesinde bütçemizi kestiler. Arkadaşlarımıza parayı nereden çıkartacağız diye uğraşıyorduk. Ondan sonra başka ileride büyük ihtimalle şunlarla uğraşacağım. Bir tane adam gelecek, bu laboratuvarı bana verin diyecek. Üniversite belki ona verecek. Hadi ona vermesin diye mücadele edeceksin. Hak etmediğini düşündüğün için, yani belli bir liyakat olmadığı için. Bu tür dertler maalesef Türkiye'de iyi akademisyenin belli bir seviyeye geçmesinin önünde bir engel. Yoksa bence çok değerli beyinler var Türkiye'de. Bu, görüyorsunuz zaten çok başarılı hocalar var ama İşte bazı dertlerimiz var Ömer Faruk.
Evet. Hocam,
Seni de yakmayayım kanalını ve seni <laughs> burada bitireyim.
hocam neden Türkiye'ye geldiniz o zaman?
Ya ben Ömer Faruk şundan gel dolayı geldim Türkiye'de. Türkiye'de bir heyecan var. Ee, gördüğün gibi üçüncü kez çekiyoruz. Üçtür telefonum bozuluyor. <laughs> Bu heyecanı başka yerde bulamam yani. Acayip hoşuma gidiyor.
Evet.
Şu stres mesela düşünsene. Acaba yine kesilecek miden en sonunda Ömer Faruk'u vazgeçirebildik. Benim telefonu çekmeye başlayabildik. <laughs> Dolayısıyla bu heyecan benim çok hoşuma gidiyor. <laughs> Yani ama hakikaten bununla bağlantılı bir şey. Neden Türkiye? Hocam yurt dışında sistem oturmuş. Hani yani pıtır pıtır işler ilerliyor. Ve ben kendime baktım. Açık ve net konuşayım. Hani potansiyelime baktım. Şimdi benim potansiyelim, hani hayatın bana sunduğu koşullar, hepimizin bir çerçevesi var. Baktığımda hani ben dünyada çok büyük işler yapabilecek bir potansiyelde birisi değilim bence. Bu zekam da olabilir, hani bu eğitim geçmişim yüzünden de olabilir ama son tahlilde baktığımda hiç kimseyi suçlamadan, başka bir şeye bakmadan kendimi şu anki durumunda değilim. Bunu da çok rahat anladım. Dünyanın en iyi üniversitelerine gitme şansım oldu. Oralarda bakıyordum abi. İnanılmaz potansiyelde insanlar var. Ya da bir hocama bakıyordum. İnanılmaz yetenekli yani. Gerçekten çok üst düzey bir zeka da var, iyi bir eğitim de var. Ve bakış açısı benden çok daha ileri düzeyde. Dedim ki ben burada kalsam bu sistemde bir şey değiştiremem. Bu hoca kadar katkı sunabilecek bir şeyim de yok. Evet belli oranda iyi yayınlarım var.
Hı hı.
Lütfen ukalalık gibi anlamayın ama gerçekten tüm gerçekliği anlatılması gerektiğini düşünüyorum ben bütün bu olayların. Ne mütevazi ne abartarak. Gerçek neyse. Var belli oranda iyi yayınlarım ama bu beni hani çok böyle bir şeyler değiştirebilecek bir konuma getirmiyor.
Hı hı.
Ama dünya ortalamasında ben öyleyim. Türkiye'ye geldiğimde maalesef Türkiye'de iyi sayılabilecek bir potansiyelim olduğunu düşünüyorum. Yayınlarımla olsun, yaptığım işlerle olsun. Dolayısıyla burada geleceğin dünyayı değiştirebilecek insanları ben Türkiye'de yetiştirebilirim. Ya da Türkiye'de belli bir seviyeye getirip yurt dışına giderler ama hani tekrar Türkiye'ye fayda etmelerinde hep zihinlerini empoze ederek bir şeyler yapabilirim. Dolayısıyla ben Türkiye'de bir şey değiştirebilirim diye inandım.
Evet.
Buna baktığımda da hani Türkiye'de çünkü çok fazla değiştirebilecek sistemde aksaklıklar var, süreçte bozulmalar var. Üreten akademisyen sayısı zaten çok az. Hani şu anda da bana bir laboratuvar emanet edildi. Hani sağ olsunlar bana şey gördüler yapabileceğimi.
Hı hı.
Bu laboratuvar Türkiye'de tek mesela. Hani böyle bir avantajım var. Bunlarla bir şey değiştirebilecek bir yerde bulunabilirim. Buna inandığım için açıkçası ben Türkiye'ye döndüm. O mücadeleyi istediğim için döndüm. Ee, ama çok büyük potansiyel, burada yalan söylemiyorum. Hakikaten inanılmaz potansiyel falan olduğunu düşünseydim dünyanın en iyi rekabetçi üniversitesinde yer alıp Orada bir dünya adına bir şeyler değiştirirken Türkiye'ye yine katkı sunmayı da düşünürdüm ama Türkiye'de kalmazdım. Ama kendime baktığımda onu görmedim ve Türkiye'de hakikaten faydalı olabileceğimi dünyada bulunduğum noktaya göre daha olabilir bir hani amaç, hedef gibi gördüm.
Daha ileri taşıyabileceğinizi.
Evet, ondan dolayı da buraya geri döndüm abi.
Evet. Hocam iyi ki de gelmişsiniz ve bizim de sizin gibi bir hocamız oldu aslında. Hem YouTube kanalınızla beraber artık herkesin hocası oldunuz aslında.
Estağfurullah abi, çok sağ ol.
Ben birçok şey öğreniyorum yani akademiyle de alakalı.
Çok sağ ol abi, çok teşekkürler.
Yanlış anlamadıysam dediniz ki ben mücadele kısmında ve katkı sunma kısmında Türkiye'de daha faydalı olabileceğimi düşünüyorum için geldim diyorsunuz.
Evet.
Hocam bu harika bir şey gerçekten. Hocam son olarak sormak istediğim şu aslında. İleride akademisyen olmak isteyen arkadaşlara ne önerirsiniz? Üniversitede bir akademisyen olarak, bir araştırmacı olarak çalışmak isteyen arkadaşlara.
Akademisyen hani ilk başta ben az önce söyledim, hayalini şey gibi kuruyorum. Böyle gidiyorsunuz, eğitim yapıyorsunuz falan ama akademisyen temelde şöyle bir şey. Daha çok kendi kendinize kaldığınız, kendi kendinize düşündüğünüz, kendi kendinize konuştuğunuz ve genelde de masa başında makale okuduğunuz bir süreç. Elbette ki laboratuvarları falan filan böyle heyecanlı geliyor ama hani tüm sürecin temeline baktığınızda bir hani o laboratuvarda bir iki yapınca eğlence de yüz ellinci kez E E G cihazı geçirip jel sakınca ya da üç yüz yetmiş kez bunu yapınca hani hala eğlenmiyorsunuz. Ama asıl eğlenceyi şurada buluyorsanız, ben mesela makale okurken ya bazen böyle ilginç fikirler görüyorum. Ya adam bunu nasıl yapmış falan diye düşünüp bir hani kendi kendime motive olduğum anlar oluyor. Ben yapabilir miyim ya da ben de ilginç fikirler düşünüp ya buradan şöyle bir şey bulsak insana dair çok ilginç olmaz mı? Hani bunlar bak hala şu anda bile beni heyecanlandıran şey.
Siz anlatırken hocam evet.
Evet evet yani bunlarla heyecanlanabiliyorsanız bence akademisyen olmak sizin için olabilir bir şey.
<laughs>
Bir diğeri de hani Allah var şey de hani eğitim kısmı da şey ama en büyük ayağı o değil. Özellikle oradan diğer taraftan gidiyor. Çünkü insan genelde eğitim sürecinde gittiğini düşünüyor ama genelde araştırma sürecinde gidiyor. Eğitim de şu bence çok güzel bir şey. Yani kim öğrencide böyle gözünde bir ışık görüyorsunuz. Farklı bir bakış açısı kattığınızı falan görüyorsunuz. Bu gerçekten hani insanı çok motive eden şeylerden bir tanesi. Temel itibariyle ben öncelikle hani masa başında uzun süre oturup çalışırken oradaki okumalarla hani diğer insanların yaptığı şeylerle motive olabilmek, ondan heyecanlanabilmek ve araştırma soruları kendi kendine kalıp araştırma sorularını kendi kendine düşünmeyi, kendi kendine konuşmayı seven insanların öncelikle bu mesleğe uygun olduğunu düşünüyorum. Birçok alan için, bazı alanlar birazcık değişebiliyor ama birçok alanda bu böyle. İki, hani başkalarına bir şey katarak da mutlu olabilen özverili insanlar için de e, bence güzel bir meslek. Ve tabii ki yani son olarak mutlaka çok çalışmaya da yatkın olmak gerekiyor.
Evet. Evet, bence hocam harika özetlediniz. Yani akademisyen olmanın hem sürecini özetlediniz hem de kimlere uygun bunu aslında görmüş olduk.
Estağfurullah.
Belki mesleki anlamda ben neler yapabilirim ileride diye düşünen arkadaşlarımız da kendisiyle kıyaslayabilirler. Ben böyle şeyler yapmak ister miyim diye kıyaslayabilirler. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ee, arkadaşlar Behçet hocamızla beraber, doğru söyledim değil mi hocam?
Doğru, evet. Behçet Hoca bütün çekimlerde yanlış söyleyip bu sefer inşallah kalan çekimde doğru söyledi hocam.
<laughs> Evet, Behçet hocamızla beraber çok süper bir röportaj olduğunu düşünüyorum. Hem eğlenceliydi hem öğreticiydi.
Estağfurullah.
Hocamız da zaten kanalında akademiyle alakalı ya da eleştirilerini paylaştığı çok güzel videolar oluyor. Çok eğlenceli videolar oluyor. Onları da açıklamadaki linkten görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz ve ikimizin kanalına da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hocam tekrardan çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Ee, Çok açık yürekli söylüyorum. Hani güzel işler yapmaya çalışan insanlar var YouTube'da. Bir de hani saçma sapan işler yapmaya çalışanlar var. Maalesef saçma sapan işler yapmaya çalışanlar daha şey potansiyeli yüksek ama güzel işler yapmaya çalışıyorsun abi. Hakikaten takdir ve şey de ediyorum. Hani takdir etmek belki haddime değil ama ben de herkesin gençler adına çok teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Son olarak bir de şey söyleyeyim. Hani genelde senin kanalını liseli öğrenciler izliyor bildiğim kadarıyla. Kimi zaman insan umutsuzluğa düşebiliyor, olmayacak mı diyebiliyor, şey yapabiliyor ama ben hayatımda şunu gördüm. Henüz çok yaşlı olmasam da inatla çalışmaya devam edenler kazanıyorlar. Birçok şanssızlığınız olabilir, maddi durumunuz yetersiz olabilir, yeterli eğitim alamamış olabilirsiniz ama umut her zaman var. Umut ama var olanlar eşek gibi çalışmaya maalesef uzun süreli devam edebilecekler de. Dolayısıyla hocam o hani sızılar, acılar bir süre devam edecek. Gerçekçi olmak gerek. otuz küsur yaşlarınıza kadar devam edecek ama azalarak devam ediyor kariyeriniz ilerledikçe. Ama bunu göz önüne alabileceğiniz bir mesleği kafanıza koyduysanız o acıları da bir şekilde direnerek devam ederek şey yapıyorsunuz.
O süreç bir yatırım haline gelmiş olacak aslında.
Aynen öyle. O yüzden umudunuzu yitirmeyin. Çalışmaya sürekli devam. Memleketin sizin gibi insanlara ihtiyacı var.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşürüz.